bir birinci Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Sayfa altmış dokuz Gezegen Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir birinci Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Gezegen Yayıncılık sayfa altmış dokuz Yol gösterilmiş, rehberlik yapılmış ama bu gösterilen yol kabul edilmemişse buna hidayet denmez. Kur'an'daki Allah kafirleri hidayete erdirmez. on sekiz. Fasıkları hidayete erdirmez. on dokuz, yirmi gibi ayetleri bu şekilde anlamak gerekir. Başka bir ifadeyle Allah, C C, herkese yol gösteriyor. Allah'ın, C C, herkese doğru ile yanlışı birbirinden ayırt edebilecek akıl ve düşünme yeteneği vermesi, hak ile batılı gönderdiği ilahi kitaplarla ve peygamberlerle insanlığa bildirmesi, onun bütün insanlara hidayet yolunu bildirip rehberlik ettiğini gösterir. O halde Allah, C C, insanlara akıl, irade vermekle, kitaplar ve peygamberler göndermekle onları doğru yola hidayet etmektedir. Yani onlara doğru olan yolun hangisi olduğunu, hidayetin nerede olduğunu göstermektedir. İnsan ise kendi iradesiyle bunlardan birisini seçmektedir. Kur'an'daki ve de ki, hak Rabbinizdendir. Öyleyse dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Hidayete ulaştıran bir takım sebepler vardır ve insan bu sebeplere sarılmak durumundadır. Bu sebepler ise irade, peygamberler, akıl, kitaplar, güzel ve yararlı işler yapmaktır. Kendi hür iradeleriyle bu sebeplere sarılanlar hidayete ererler. Sonuç olarak hidayet, Kur'an'ın temel kavramlarındandır. İslam, kişinin doğru yola yönelip yanlışlardan uzaklaşmasını ister. Doğru ve yanlış bütün yolları ona gösterir. Bunlardan birini tercih etmek ise insana aittir. İslam'ın insandan girmesini istediği yol hidayettir. Çünkü bu yol, İslam'ın aydınlık yoludur. Kişiyi hem dünyada hem ahirette mutluluğa ulaştıran yoldur. Etkinlik Siyahkaro, de ki, ey insanlar! Size Rabbinizden hak, Kur'an gelmiştir. Artık kim doğru yola gelirse ancak kendisi için gelecektir. Kim de saparsa o da ancak kendi aleyhine sapacaktır. Ben sizin üzerinize vekil değilim, sadece tebliğ etmekle memurum. Yunus Suresi yüz sekizinci Ayet. Siyahkaro kim hidayet yolunu seçerse bunu ancak kendi iyiliği için seçmiş olur. Kim de doğruluktan saparsa kendi zararına sapmış olur. Hiçbir günahkar, başkasının günah yükünü üstlenmez. Biz, bir peygamber göndermedikçe kimseye azap edecek değiliz. Bu ayetleri hidayet, dalalet ve insanın sorumluluğu açısından arkadaşlarınızla değerlendiriniz.
Cevap: Din ve cemaatin ayrılmaz bir bütün olarak telakki edildiği ilkel topluluklarda din-dünya ayrımı olmayıp ferdin bütün hayatı topluluk içinde geçtiğinden bu topluluklarda farklı inançlarla ilgili kesin bir değerlendirme yoktur. Ayrıca bu tür inanışlarda belirli bir dini kurallar külliyatı bulunmadığı için kesin bir hidayet dalalet ayrımı da yapılmış değildir. Dolayısıyla böyle topluluklarda milli bünyeye zarar vermediği, cemaatin bütünlüğünü ihlal etmediği sürece başka dinlere karşı müsamaha gösterilir. Ne var ki topluluk kurallarına uymamak bir suç sayıldığından aksi bir davranış içinde bulunan kimseler ancak bazı arınma törenlerinden sonra yeniden topluluğa kabul edilirlerdi. bir birinci Sınıf Gezegen Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa altmış dokuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.